Merhaba, videoya hoş geldiniz. Evcil salyangozu yakalanıp ömür boyu zorunlu çalışma cezasını çarptırıldığında Sünger Bob ve Patrick denizlerin kralına meydan okumak için şehrini terk eder. Bugün iki bin yirmi yapımı SpongeBob Sponge on the Run filminin hikayesini özetleyeceğiz. Eşsiz güzellikte bir yer olan Tropik Denizi'nde zengin bir mercan resifleri ekosistemini barındıran adalar vardır. Bu su altı metropolünde organizmalar mükemmel bir uyum içinde yaşarlar. Bu resifin kenarında Bottom adlı küçük bir kasaba bulunur. Bu holding farklı kabuklu türleri, deniz yıldızları, ahtapotlar, çeşitli plankton türleri, bilim adamı olduğuna inanan bir sincap ve sevgili evcil salyangozuyla mutlu bir şekilde yaşayan bir deniz süngerine ev sahipliği yapmaktadır. Sünger Bob her sabah Gary'nin yapışkan sıvısıyla kaplı olarak uyanır. Bu durumu biraz tiksindirici bulsa da yapışkan maddenin garip bir şekilde rahatlatıcı olduğunu kabul eder. Sünger Bob yataktan kalkarken en iyi arkadaşı Patrick'a günaydın demek için penceresini açar. Bunların arasında bu iki gencin canlılığına ve coşkusuna dayanamayan, huysuz bir ihtiyarın ruhuna sahip bir ahtapot olan Squidward'ın evi vardır. Sünger Bob işe gitmeden önce kahvaltısını Gary'nin yanında yer ve ardından salyangozu yürüyüşe çıkarır. Birlikte bisiklete binerler, yoga yaparlar, sörf yaparlar, paten kayarlar ve parka giderler. O okyanusta yaşayan tüm yaratıklar arasında Sünger Bob'un en çok sevdiği yaratık Gary'dir. Birlikte olmadıkları tek zaman Sünger Bob'un işe gittiği zamandır. Sünger Bob, Bay Yengeç'in restorantında Krabby Patty'leri yapmakta çalışıyor ve kasiyer komşusu Squidward. Ahtapot çalışırken bile huzur bulamıyor ve en büyük arzularından biri de Sünger Bob'un olmadığı bir dünyada yaşamak. Sünger Bob işini çok sever ve iş gününe büyük bir şevkle başlar. Az sonra Bay Yengeç belirir ve ona restorantın bayraklarını kaldırmasını emreder. Bacayı açarlar ve Krabby Patty'lerinin kokusu Bottom boyunca yayılır. Birkaç dakika içinde onlarca deniz canlısı ortaya çıkar ve hiçbir şey kabukluyu restoranı müşterilerle dolu görmek kadar mutlu edemez. Çünkü bu cebine daha fazla para girmesi anlamına gelir.
Ancak en büyük rakibi Chum Bucket restoranının sahibi Plankton, Krabby Patty formülünü çalmak için her zaman bir fırsat kollamaktadır. Bu zaman küçük adam üç bin seksen yedi numaralı şeytani planını formüle eder ve bu sefer sonunda gizli formülü ele geçirebileceğine inanır. Ancak bilgisayar eşi Karen görevini asla başaramayacağından emindir ve başarısızlık duvarının şimdiden dolmaya başladığını söyler. Plankton formülü her çalmaya çalıştığında Bay Yengeç'in onu durdurmak için ortaya çıktığını iddia eder. Ancak Karen gizli formülü korumak için her zaman orada olanın Sünger Bob olduğunu söyler. Plankton karısını görmezden gelmeye karar verir ve sorunun Bay Yengeç olduğuna ikna olmaya devam eder. Bu arada Krusty Krab'de Sünger Bob tüm siparişleri teslim etmek için mutfakta çok çalışır. Hamburgerleri hazırlayan şapkacı olmanın yanı sıra yemekleri müşterilere memnuniyetle sunar. Sandy aniden büyük bir tahta kutuyla restoranta gelir. Sandy ona gelecekte her şeyin otomatik hale geleceğini ve yeni teknolojisini Bay Yengeç'e sunmayı planladığını söyler. Yerine bir robot gelebileceğini anlayınca Sünger Bob umutsuzluğa kapılır. Ama bu Sandy'nin teklifini yapmasını engellemez. Otomatik restoran sahibi Otto'yu Bay Yengeç ile tanıştırır. Robotun maaşa ihtiyacı olmadığını keşfeden Bay Yengeç, özellikle o makinenin kendisi gibi soğuk ve duygusuz bir varlık olduğunu keşfettiğinde ilgilenmeye başlar. Dakikalar sonra Otto, Bay Yengeç'i kovmaya ve restorantı devralmaya karar verir. O anda kabuklu fikrini değiştirir ve o robottan kesin olarak kurtulur. Plankton çöpüne bir şey atıldığını fark eder ve araştırmak için evden ayrılır. Az önce atılan zavallı robotu gören Karen onu evlat edinmeye karar verir. Günün sonunda Bay Yengeç ayrılmadan önce Sünger Bob'a mutfağı pırıl pırıl bırakmasını emreder. İşini çok sevdiği için gitmeden önce ortalığı toplar ve patronun isteği üzerine kalan tek yengeç böreğini ertesi gün satılmak üzere kurtarır.
Plankton'un turşu kavanozunda saklandığını fark etmemişti. Sadece gizli formu çalmak için huysuz yengecin boş olduğu anı beklediğini söyler. Küçük adam cam kapağı kaldırdıktan sonra hamburgere yaklaşmayı ve içindeki tüm malzemeleri deşifre etmeyi başarıyor. Sünger Bob restorana anahtarlarını aramak için geri döner ve yanlışlıkla Plankton'u devirir. O anda yaratık formülden uzaklaşır ve onu geri almak için mutfakta koşar. Farkına varmadan kızgın yağ düşer. Kral Poseidon gözlerinin etrafında küçük bir kırışıklığın belirlemeye başladığını fark eder ve umutsuzluğa kapılır. Şansölyeye kraliyet salyangozunu teslim etmesini emreder. Çünkü Poseidon'a göre bu yumuşakça herhangi bir tedaviden daha üstün bir gençleştirici güce sahiptir. Ancak o salyangozun artık yapışkan olmadığını anlayınca kral salyangozu atar ve şansölyeye bir tane daha almasını emreder. Tam o sırada Poseidon yerel salyangoz popülasyonunun tamamen tükendiğini keşfeder. Kral bir deniz salyangozu teslim eden herkese bir ödül vereceğini söyler. Plankton bu fermanı okuduğunda aklına büyük bir şeytani fikir gelir. Çılgın küçük adam şüphesiz evcil salyangozunu aramaya çıkacak olan Sünger Bob'tan kurtarmak için Gary'i Poseidon'a teslim etmeye karar verir. O gün eve geldiğinde bir şeylerin ters gittiğini anlar. Sünger Bob kapıyı açtığında her zaman Gary belirirdi. Ama bu sefer farklıydı. Sünger Bob kaçtığı sonucuna varana kadar arkadaşını evin her yerinde arar. Sünger Bob daha sonra arkadaşının nerede olduğunu bulmayı umarak şehrin her yerine posterler yayar. Sünger Bob ve Gary çocukluktan beri bir ikili olmuştur. Sünger Bob bir şelalenin kıyısında lezzetli bir hamburger yerken tanışmışlardı. Salyangozla yemeğini paylaştıktan sonra çok iyi arkadaş olmuşlardı ve bir daha hiç ayrılmamışlardı. Patrick, Gary'nin ortadan kaybolmasıyla ilgili posteri bulduğunda Sünger Bob'la konuşmak için koşar ve sonunda salyangozun kum havuzuna düşer. Böylece Patrick, Gary'nin yakalanıp kayıp şehir Atlantic City'ye götürüldüğünü söyleyen bir not bulur. Sünger Bob hemen kasabayla ilgili son haberleri okumaya gider ve buranın eğlence için kendi tebaasını ortadan kaldırmasıyla tanınan bir zorba tarafından yönetildiğini keşfeder.
O karanlık yerle ilgili her şeyi okuyan Sünger Bob, oraya gidecek kadar cesur olmadığı için umutsuzluğa kapılır. Böylece Patrick ona desteklemeye karar verir ve bu yolculuğa en iyi arkadaşıyla birlikte çıkacağını söz verir. Artık tek ihtiyaçları olan bir arabaydı. Plankton ve Otto ortaya çıktığında bu sorun çözülür. Kötü adam robotun kurtarma görevlerinde onlara eşlik edebileceğini ve onları kayıp şehre götürebileceğini söyler. Ertesi sabah müşteriler yiyecek Krabby Patty olmadığı için çok kızarlar. Bay Yengeç, Sünger Bob'un o gün işe gitmediğini öğrendiğinde Squidward'a şapkacı rolünü üstlenmesini ve hamburger yapmasını emreder. Ancak ahtapotun mutfağa girmesinden sonraki ilk birkaç dakika içinde ızgara patlar ve tavan yıkılır. Aç olan müşteriler Bay Yengeç'e ve Squidward'a saldırırlar. Sünger Bob ve Patrick uzun yolculuk sırasında kestirirler ve uyandıklarında çift Otto'nun onları yüzeye çıkardığını fark eder. Çölün ortasında terk edilmiş bir kasabaya varırlar ve cehennem salonuna dururlar. İki arkadaş araçtan inince Otto ayrılır. Sonra ikili Sage adlı bir tumbleweed tarafından ezilir. Ruh rehberi Sünger Bob'a yolculuğunda yardım etmek için orada olduğunu söyler. Ancak önce bir meydan okumayı kabul etmesi gerektiğini söyler. Sage bir madeni para tükürür ve nesnenin Sünger Bob'a ihtiyaç duyduğunda cesaret vereceğini söyler. Kuru çalı barın içinde kendisini bir meydan okumanın beklediğini söyler. Ama ikili meydan okumanın ne olduğunu bile bilmeden hızla içeri girer. İçeride iki arkadaşın kendi kendine çalan bir piyano görünce kafası karışır. Ancak kısa süre sonra buranın hayaletlerle dolu olduğunu keşfederler. Buradaki zorluk bu zombi korsanların ruhlarını kurtarmaktır. Bunu yapmak için onları dünyada kapana kıstıran şeyin ne olduğunu bulmak gerekir. O anda bir şimşek çakması deniz canlılarını korkutur ve o zombi grubunun başı El Diablo belirir. Sonra hayaletler bir araya gelir ve dans etmeye başlar. Tam hava daha sıcak göründüğünde El Diablo ortaya çıkar ve adamlarına mahkumları odasına götürmelerini emreder.
Bir kafeste mahsur kalan Sünger Bob ve Patrick, korsanla özgürlükleri için pazarlık etmeye çalışırlar. Ancak sonunda neredeyse korsanın lazer ışığı tarafından vurulurlar. Deniz süngeri kendisini saldırıdan korumak için madeni parasını El Diablo'ya doğrultur. O anda adam gülmeye başlar ve bunun sadece çamaşır makinelerinde kullanılan bir madeni para olduğunu söyler. İkili kaçmaya çalışırken yanlışlıkla perdeyi açar ve şans eseri El Diablo'nun en büyük zayıflığı olan güneş ışığını keşfederler. Bu şekilde sonunda yanarak ölen korsandan kurtulmayı başarırlar. Az önce olanlardan korkan ve keşfedilmekten korkan iki arkadaş kaçar ve o zombilerin ruhlarının özgürleşmesine tanık olur. El Diablo onları dünyada tutan şeydi ve Sünger Bob, Patrick'in yardımıyla görevini onu yok ederek tamamlamayı başarır. Otto döndüğünde araca binerler ve Atlantic City'ye yolculuklarına devam etmeye hazırlanırlar. Ancak El Diablo'nun külleri birleşerek intikama susamış şeytani bir canavara yol açar. Üçlü birkaç metre kovalanır ama Otto arabayı hızlandırır ve o canavardan kurtulmayı başarır. Tekrar uyandıklarında Sünger Bob ve Patrick denizin dibine geri dönerler ve her şeyin sadece bir rüya olduğuna inanırlar. Ancak Sage tam önlerindedir ve çiftin az önce sahip olduğu şeyin bir vizyon olduğunu garanti eder. Sage, deniz süngerinin Gary'e ne olduğunu gerçek zamanlı olarak görmek için sihirli penceresini kullanmasına izin verir. Bu noktada Sünger Bob arkadaşının cilt bakımı olarak kullanıldığını keşfeder ve gurusu biterse tıpkı diğer salyangozlar gibi zorlu çalışmaya zorlanacağını anlar. Plankton kabukludan yenilgiyi kabul etmesini ve ona gizli formülü vermesini istemek için Bay Yengeç'i ziyaret etmeye karar verir. Üzgün ve umutsuz olan Bay Yengeç bu isteği yerine getirmeye karar verir ve formülü Plankton'a teslim eder. Rakibini büyük bir ezik gibi hisseden Plankton galip gelemez ve intikam alma şansını kaybettiğine inanır. Üçlü kayıp şehir Atlantic City'ye varır ve Sage onları dikkat dağıtıcı şeylere kapılmamaları için yönlendirir. Sünger Bob daha sonra ona neden oraya gittiğini asla unutmayacağını, çünkü Gary'i dünyadaki her şeyden çok sevdiğini söyler.
Ancak şehre vardıktan birkaç dakika sonra iki arkadaş dikkatlerini tamamen kaybederler ve şehrin sunduğu tüm lezzetli yemeklere kapılırlar. Ertesi sabah bir ahtapot temizleyici temizlik ekipmanlarıyla kasabayı boydan boya geçer ve çift harap halde uyanır. Aniden Sage belirir ve onlara tavsiye ettiğinin tam tersini yaptıklarını söyler. Tam önlerinde Poseidon Sarayı var ve Patrick merdivenlere çıkmak için motorlu bir skuter kullanır. Resepsiyon görevlisine kralı görmek için orada olduklarını bildirdiklerinde balık onları dışarı atar ve çiftin Poseidon'a gitmenin başka bir yolunu bulması gerektiğini anlarlar. Deniz adamı ve misafirlerinin bulunduğu su odasını işgal ederler. Artık sahneyi işgal ettiklerine göre seyirciyi eğlendirmek için performans sergilemelidir. Tam o sırada Sünger Bob, Gary'nin yüz kremi olarak kullanıldığını görür ve ikisi de ona doğru koşar. Salyangoz deniz süngerini görünce son derece mutlu olur. Ama sevinci kısa sürede son bulur. Sünger Bob, krala Gary'nin evcil salyangozu olduğunu ve onu eve geri götürmek istediğini açıklamaya çalışır. Poseidon onu dinlemez ve gardiyanlara bu ikisini tutuklamalarını emreder. Sandy arkadaşını ziyaret etmeye karar verir ve Sünger Bob'un evde olmadığını keşfeder. Arkadaşı için endişelenen Sincap, Krusty Krab'a gitmeye karar verir ve Sünger Bob'un günlerdir işe gitmediğini keşfeder. Tam o sırada bir haber dikkatlerini çeker. Muhabir, kraliyet salyangozunu çalmaya çalıştıktan sonra iki zanlının tutuklandığını bildirir. Şüphelilerin ortadan kaldırılmasının Cuma gecesi Aqua Hall'da Kel P G ve klarnetin sesleriyle yapılması planlandığını söyler. Haberleri izledikten sonra Sandy ve Bay Yengeç onlara yardım etmek için gitmeye kararlıdır. Ancak yolculuklarına başlamadan önce Plankton ortaya çıkar ve onlara eşlik etmek için izin ister. Kel P G'nin gösterisine katılma niyetiyle Squidward ekibe katılmaya karar verir ve herkes garaja gider. Herkes hazır olduğunda Sandy gider. Zindanda Sünger Bob ve Patrick elenme anını beklerler. Sünger Bob'un en büyük üzüntüsü Gary'i bir daha asla göremeyeceğini bilmektir. Son umudu Sage'den kazandığı madeni paradır. Ancak Sünger Bob önceki gece Patrick'in parayı bir bahiste kaybettiğini ve öfkelendiğini hatırlar. En yakın arkadaşının kendisine yönelttiği suçlamalara öfkelenen Patrick başka bir hücreye gider. Ardından Sage belirir ve Sünger Bob'a aradığı cesaretin kendisinde olduğunu söyler. Bilge ayrıldığında şansölye hapishanede belirir ve askerlere iki arkadaşı idam salonuna götürmelerini emreder. Yol boyunca Plankton tüm gerçeği söyler. Grup saatler içinde Atlantic City'ye varır ve saraya saldırırlar. Elenmeden önce iki arkadaş şansölyenin yargıç olduğu bir duruşmadan geçecek. Lamont cezanın infazcısı olacak ve Kelvin G o gergin anı pürüzsüz ve keyifli bir olaya dönüştürmek için davet edilir. Şansölye bir dizi suçlamayla duruşmaya başlar. Sonra bir anda Bay Yengeç salondaki ışıkları söndürür ve şansölye cellatla birlikte bağlanır. Sandy daha sonra sahneye çıkar ve mahkemenin izniyle savunmasına başlar. Sincap, Sünger Bob ile nasıl tanıştığını anlatır. Yıllar önce bir yaz kampı sırasında Sandy'nin bir deniz anasını paraşüt olarak kullandığını gören Sünger çok etkilenmişti. O astronot kıyafetinin nereden geldiğini merak eder. Sincap daha sonra giysinin su altında nefes almasına izin verdiğini açıklar ve Sünger Bob onun bir bilim insanı olup olmadığını sorar. Üzülen Sandy kendisinin sadece bir sincap olduğunu ve bu nedenle bilim adamı olamayacağını söyler. Ancak Sünger Bob olmak istediği her şeyi olabildiğine dair güvence verir ve bu ona hayalinin peşinden gitmesi için ihtiyaç duyduğu cesareti verir. Konuşmasının ardından Patrick anlatmaya başlar. Aynı kampta Sünger Bob ona yaklaşıp arkadaşı olmayı teklif ettiğinde Patrick sadece üzgün ve yalnız küçük bir deniz yıldızıydı. Ardından hikayesini anlatma sırası Squidward'a gelir. Ahtapot da Sünger ile yetenek yarışmasının olduğu gece yaz kampında tanışmıştı. Genç yumuşakça korkunç performansına rağmen kazanan olacağına ikna olmuş ve klarnetiyle harika bir gösteri sergilediğine inanmıştı.
Ancak kazananların Sünger Bob ve Patrick olduğunu öğrendiğinde hayal kırıklığına uğramıştı. Squidward bütün geceyi odasında ağlayarak geçirdi ve bir daha asla klarnet çalmamaya karar verdi. Ancak Sünger Bob ve Patrick onu ziyaret edince her şey değişti. İkili örgüt üyeleriyle görüştüklerini ve oy sayımında hata olduğunu öğrendiklerini söyler. Sünger Bob'a göre kazanan aslında Squidward'dı. O zamandan beri klarnet çalmaya geri dönmeye karar verdi. Bu nedenle Squidward, Sünger Bob'un son derece sinir bozucu olmasına rağmen onu seviyor ve harika bir arkadaş olarak görüyor. Son olarak Bay Yengeç, Sünger Bob'un henüz küçük bir hamburger satıcısıyken onu nasıl desteklediğini ve kendi restoranını açması için onu nasıl cesaretlendirdiğini anlatır. Bay Yengeç, gizli formunun bir içerik listesinden çok daha fazlası olduğunu, çünkü Sünger Bob'un dikkatli hazırlığı olmadan yengeç böreğinin asla aynı olmayacağını söyleyerek bitirir. Kaçacak hiçbir yeri olmayan grubun etrafı gardiyanlar tarafından çevrilir ve kısa süre sonra Poseidon ortaya çıkar. Deniz adamı kralı uzun zamandır bir performans için bu kadar heyecanlanmadığını ve bu yaratıkların işledikleri tüm suçların affedileceğini söyler. Ama Sünger Bob'un salyangozu Poseidon'a iade etmesi şartıyla. O anda aradığı cesareti bulur ve Gary'i asla bırakmayacağını söyler. Öfkelenen kral zıpkınıyla süngeri ortadan kaldırmaya niyetlenir. Ancak onun için hayatını riske atacak bir arkadaşları olmadığını anlayınca vazgeçer. Poseidon'u gözyaşları içinde gören Sünger Bob bundan sonra onun arkadaşı olabileceğini söyler. Görünüşten daha önemli olan kişinin içindekinin kim olduğudur der. Bunu duyar kral rahatlamış hisseder. Artık saklanma ihtiyacı hissetmediği için mutlu olan Poseidon, Sünger Bob'un Gary'i eve geri götürmesine izin verir. Daha sonra tebaasına sarayda tutsak olarak tuttuğu salyangozları serbest bırakmalarını emreder ve Gary, Sünger Bob'u hepsini evine götürmeye ikna eder. O zamandan beri kasaba deniz sümüklü böceklerinin evi haline gelir ve sakinlerinin en sevilen evcil hayvanları haline gelir. Bu filmden çıkarabileceğimiz dersler. Arkadaşlar birbirine daima yardım eder ve birbirine daima destek verirler. Ve insanın güvenebileceği arkadaşları olmalıdır. Filmimiz böylece bitmiş oldu. Videoya like atmayı, fikrinizi yorumlara yazmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.